This is Metro F M.
Kadir.
Pascal.
Abisi neyin var?
Ne oldu ki Pascal?
Böyle bir masumsun.
Sıkıntı var Pascal.
Yapma ya. Sorun ne?
Scarlett.
Hangi Scarlett?
Benim hayatımda kaç tane Scarlett var Pascal ya?
Ne bileyim oğlum ben ya.
Johansson.
Hangi Johansson?
E, Scarlett Johansson.
Ne sıkıntı var?
Dün gece aradı.
Niye?
Şu an üstünde ne var diye sordu.
Hadi. E?
Lan saçmalama, aramızda böyle bir ilişkim var Scarlett'le, manyağa bak ya. Tamamıyla temiz ve platonik bir aşk yaşıyorum ben kadınla.
Ne bileyim ben ya. E ne diye aramış?
Kadir'im dedi, erim dedi, şahbazım dedi.
Scarlett.
Evet.
Böyle dedi.
Evet evet.
E başka ne dedi?
Evimin dübeli dedi, dertliyim dedi, kederliyim dedi.
Sana mı dedi?
Evet dedi. Sıkıntın nedir bebeğim söyle dedim, giderelim dedim.
<laughs> E ne dedi?
Bana dedi Oscar'ı vermediler, gittiler o bilardo sopası gibi Anne Hathaway'e verdiler dedi. Çok ağrıma gitti dedi.
<laughs> E?
Sabah uyanınca dedi uğundum durdum dedi.
Bu, bu Scarlett Tokatlı mı?
Yo, bildiğim Danimarka kökenli.
Niye öyle konuşuyor? Tokatlı gibi.
Ne bileyim abi ben. Aa, neyse yavrum bu sene olmaz seneye olur, sen sıkma canı. Gel sana Türkiye'de altın portakal, mandalina, elma, armut ne varsa.
Gel gel.
Gel dedim, kat daire benzin istasyonu yapacak yapımcı var dedim ya.
İyi demiş. O ne dedi?
Ben daha o kadar yaşlanmadım aşk olsun dedi.
E ne yapacaksın?
Vallahi c***de Oscar heykelciyi satıyorlar. En iyi sevgili, en iyi baba, en iyi patron.
Ha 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 ha.
Onlardan birini alıp çakacağız artık Scarlett'e.
Yer mi ki?
Paşa gönlü bilir Pascal. Arkadaşlarla akademiyi mi basayım yani şimdi Spielberg'in topuğuna mı sıkacağız abi?
E sen de haklısın.
Ya sanatçı sevgili zor Pascal ya.
Evet abi. Çok zor. Uzak dur.
Pascal, bu arada programa başladık la zart diye.
Hı. Evet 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 evet.
Günaydın.
<laughs> Üzülü oldu.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın, günaydın. Hayırlı sabahlar efendim. Hayırlı günler. Bereketli, kazançlı bir gün. Öyle mi Pascal?
Of tabii.
Ben Deniz Kadir Çöpdemir.
Ben Pascal.
Numa.
Cebiniz para diyorsun. Yüzünüz gülsün.
İşleriniz tıkır tıkır yürüsün efendim. Biz size iki saat boyunca eşlik edeceğiz.
Amin.
Hiç merak etmeyin.
A- hadi bakalım.
Hadi başladık.
Çikolata renkli program. Aragaz.
This is Metro F M.
Şu Twitter denen işe fazla bulaşmamakla iyi ediyoruz kardeşim.
Niye abi?
Her gün bir sinir harbi yaşanıyor yemin ediyorum.
Ya bırak ya. Boş iş abi.
Hayatı Twitter olan insanlar var Pascal.
Onların var ya hayatını seveyim ben.
Misal bak, bir manken hanım televizyonda gördüğü bir otomobil reklamıyla ilgili tweet atmış.
Ne demiş?
Reklamcılar Türk kadını profilini böyle çizmiş. Kısa boy, balık et, erkek peşinde koş, evlen, çocuk yap.
Evet.
Ama takipçisi olan hanımlar bir şarlamışlar buna.
Niye?
Biz öyle değil, sen kendine bak diye.
Hadi be.
Oysa bak dikkat et, o manken hanım Türk kadını böyledir demiyor.
Reklamcılar Türk kadın profilini böyle mi çiziyor diyor.
E ne alıyorum şimdi?
Yani buradan şunu anlıyoruz. Twitter'da bu manken hanımı takip eden bayanların çoğu daha okuduklarını anlamıyor. Okuduğunu anlamaktan aciz lan bunlar. İlk öğretim seviyesindeki algıya sahip, yorum kapasitesine sahip, okuduğunu anlayamayan insan olur mu abi belli bir yaşta?
Aman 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 aman.
Peki sence Türk kadını böyle mi Pascal?
Aman. Nasıl?
Yani kısa boylu, efendime söyleyeyim e, balık etli, erkek peşinde koşan, bir an önce evlenip çocuk yapmak isteyen bir kadın türü mü?
Abi bunlar kötü değil ki.
Değil tabii, bir defa balık etin hastasıyım ben. Kadın balık etli olmalı.
Ben çok güzel abi, çok güzel.
Kısa koyda güzel maskot gibi.
Sevi ben de seviyorum abi. Evet.
Ondan sonra e, kadın bu erkeği beğenir tabii, beğenecek. Tabii koşacak. Ondan çok beğenirse peşinden de gider. Gider değil mi?
Gider abi, gider abi.
Hı.
Evlenmek, çocuk yapmak, bu da güzel. Kötü değil ki.
E o zaman bu kadınlar neye bozuluyorlar?
Yani bu tarafı var ya, sana da uyuyor.
Nasıl bana doğuyor?
Kısa boy, balık eti ama sen kadın kovalıyorsun.
Ama yani ben evlenip çocuk yapmak istemiyorum ki abi.
Olmaz. Ev, ev, evlen. Kaç yaşında oldun? Çocuk yap ya.
İstemiyorum.
E, e nereye kadar? Evlendiriyorum ya.
Yapma ya. E ben evleneceğim ama bir şartım var.
Abi. Neymiş o?
Sen de sünnet olacaksın.
O ne ya?
Abi benim sünnetle senin düğünü aynı salonda yapacağız. Sana sünnet yatağı koyduracağız. Orada yatacağım. Biz de düğünü yapacağız. Çok güzel olacak ya.
İğrençsin ya.
Dikkat! Her an Pascal çıkabilir.
This is Metro F M.
Pascal.
Kadir.
Ya biz şimdi sanata ve sanatçıya destek olan, saygı duyan bir program değil miyiz?
Evet, öyleyiz.
Peki biz o zaman niye Oscar kazanmış iki sanatçıyı arayıp tebrik etmiyoruz Pascal ya?
Kim arayacağız?
Mesela Anne Hathaway'i arayalım mı?
<laughs> Hastasıyım be. Arayalım.
Çok tatlı kız değil mi?
Erik gibi karı.
Tövbe yarabbim. Anne Hathaway'in yardımcı kadın oyuncu dalında Oscar'ı oldu bu sene biliyorsun Pascal.
Aferin benim kızıma.
Arıyorum o zaman ben.
Ara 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 bakayım.
Arıyorum. Arıyorum. Aha, aha çalıyor. Çalıyor.
Arıyorum.
A- Alo, Anne Hathaway ile mi görüşüyorum ben? Aa bebeğim nasılsın? Kadir ben. Ay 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 ay. Ay aşk olsun. Ay kaç tane Kadir var la tanıdım. Ben Çöpdemir, Çöpdemir. Ne yapıyorsun sen? En sabahın köründe Oscar'ı da aldın.
E Nati Bey, beni diskoya götür.
Ee, yok, yok bir şey canım, yok canım. Ço- çocuklar bağırıyor. Sokaktan arıyorum da.
Paspas olayım. Çiğne benim. Atıyor.
Ee, okul var, okul en bizim evin yakında okul var. Çocuklar orada derse girecekler. Bağırıyor veletler işte ya, o yüzden ya.
En bütün paramı, servetin seviyorsun.
Abi dur bir dur Allah aşkına bir dur, tövbe ya Rabbim ya.
Ya Kadir ya. Yazıyorsun kıza. Ayıp ama ya.
Ben yaz ben ulan ben Scarlett'e asla ihanet etmem. Efendim yok bebeğim yok, ne Scarlett'i ne Johansson'u. Tamamen sana angajeyim. En en neler hissettin Oscar'ın heykelini tutunca alınca.
Heh. Ne hissetmiş? Ne tutmuş?
Hala inanamıyorum diyor.
Versene.
Bak al ama kıza asılmak yok. Alo En. En sana Pascal'ı veriyorum. Kendisi e, bizim getir götür işlerine bakıyor. Afrikalı. E, sa- saat satıyordu, sokaktan aldım ben bunu. Yanımda yetiştiriyor. Ha, zenci zenci. E, ne demek hastasıyım?
Ya.
Ne oluyor arkadaş, şirkete mi getiriyorsunuz beni ya?
Ver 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 ver.
Heh.
Alo. En. Bonjour ma belle. Sen şimdi hangi Oscar aldın?
En iyi yardımcı kadın oyuncu.
Ya bana bir konuda yardımcı olsan. Benim umuzurum arıyor. Şimdi o var mısın?
Vay köfte, or- oradan yürüyeceksin değil mi pislik?
Ya dur be. Ne demek kurcalama? E, e, nasıl yardımcısın sen?
Abi öyle yardımcı değil bu lan, yardımcı kadın oyuncu ya.
Abi ya, yardımcı olacaksın ya.
Ver şunu, ver ver ver. Tamam ver şunu Ver ver.
Ben alamam ya. Bu cesi ya.
Ver şunu. En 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 Hathaway hayatım, biz Pascal'la beraber istiyoruz. E, sen bize bir yardımcı ol. Biz de sana bir iki yüz dolar yardımcı olalım ya.
üç yüz eve. Ne iki yüz ya?
Ha.
Pinti herif.
Ya kardeşim ben mizah yapmaya çalışıyorum. Hani geliyorlar ya parfüm satmak için, yok gemide çalışıyorduk, yok uçakta çalışıyorum.
Heh.
Şu elimdeki parfüm görmüş ol, sen bana bir yüz dolar yardımcı ol, ben de sana bunu vereyim diye. Yani ben oradan biliyordur diye. Alo, e, en en aha yüzüme kapattılar.
Kapatır tabii. iki yüz olur mu?
Yani, ya arkadaş vallahi bitirdin kızla diyalogumuzu.
Ya Kadir ya. Bu nasıl yardımcı?
Oscar'lı yardımcı.
Hiç bakmıyor.
Öf tamam be.
Lütfen alıcınızın ayarıyla oynamayınız. Aragaz yayında.
This is Metro F M.
Pascal.
Kadir.
Ben karar verdim kardeşim, zenci bir kızla evleneceğim.
Oldu.
Ne oldu?
Zenci kızla da seni bekliyor. Kadir gelsin diyor.
Ya belki öyle demiyorlar ama Pascal sen kardeşine bir güzellik yapacaksın herhalde. Camiadan bir zenci kızla beni tanıştıracaksın. Beni baş göz edeceksin.
Yok ya, yok abi. Ben beceremem.
Ama sevaptır be.
Abi sıkıntı var.
Ne konuda sıkıntı var?
Zenci kız yok.
Nasıl yok ya?
Abi herkes istiyor. Ben hep soruyor. Zenci kız evleneceğim.
Allah Allah, yapma ya.
Evet abi. Millet azmış. Zencileri de
Ya erkeğe ayrı revaçta, kadına ayrı revaçta. Olamadık, bir zenci gitti ya.
Vallahi Kadir. Boşta biraz var ama İngilizce elli.
Ne yapacağım lan ben elli yaşında zenciyle evlenip?
Bilemem abi. İstiyorsan o var.
Abim ne oldu peki? Neden zenci kızlarla evlenmek isteyenlerin sayısı arttı acaba?
Abi bir kere şöyle. Zengin güçlü.
Ama hayatın çilelerine dayanıklı olurlar diyorsun.
Evet. Sonra sağlık var.
Ha senin gibi değiller yani.
Tabii tabii tabii.
Hmm.
Bebekleri çok sevimli.
Evet ya Pascal. Zenci bebekler çok tatlı oluyor ya. Ben de sen de bebekken o kadar tatlı mıydın acaba?
O, oğlum ben şimdi de tatlıyım.
Ne tatlısı?
Çikolata.
Neyle?
Bitter.
Az köfte or değilsin Pascal. Şimdi alıyor muyuz bana dört başı mamur, hüneri elinde, eteği belinde bir zenci kız alıyor muyuz? Evleneceğim diyorum sana Pascal ya. Bir Afrikan Queen istiyorum ben hayat arkadaşı olarak, şöyle göstere göstere millete yanımda zenciyle dolaşmak istiyorum ya.
Vallahi Kadir ben sana dedim. Şu an için zor. Ama sıraya aldım. Başvuru yaptım.
Ne zaman sıra bana gelir hacı?
Minimum iki sene.
Yok abi. Çok uzun ya, iki sene. Yaşlanıyoruz. Gider gül gibi memleketinden alırım bir kız. Allah Allah. Nişan nikah bir arada yapar, bir haftada bağlarım başım. Ne uğraşacağım iki yıl zenci gelecek diye.
Vallahi koçum sen bilirsin. Bunca bekle. İkisini da bekle.
Zeki, çevik, ahlaksız program.
Aragaz.
This is Metro F M.
Pascal.
Kadir.
Elimde bir takım istatistikler var.
İstatistik mi?
Evet.
Tıs.
İstatistiğe inanmaz mısın Pascal?
Yok.
Alex Ferguson da senin gibi düşünüyormuştu, biliyor musun?
Doğrudur. Ne diyormuş?
Ferguson demiş ki istatistik mini etek gibidir. Çok şey gösterir ama asıl göstermesi gerekeni asla göstermez.
Oha Kadir. Bu Ferguson var ya kesin abazan.
Öyle mi dersin?
Yüzde bin eminim abi.
Ya yaşlı zampara da çok itici be abi.
Aman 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 aman.
İnşallah yaşlanınca duruluruz be Paskal'ım ha.
İnşallah abi.
Geçen gün eczaneden ilaç alıyorum.
İnşallah. He.
Bir amca içeri girdi. Yaşı bayağı ileri.
He.
E, o ma- meşhur mavi haplar var ya, onlardan istedi.
Ne istiyor?
Ha, eczacı dedi ki kalbiniz var mı dedi.
Hadi ya.
Tansiyonunuz var mı dedi.
Var mı?
Var dedi, kalp de var. Ta, o zaman dedi size bu ilacı veremem dedi. Adam durdu, sonra birden böyle imrenmiş gibi hadi be dedi, ne olur be dedi, bir kutu ver be dedi.
Yapma be. Özürdüm ya.
Abi erkek olmak zor. Zor. Baksana düşünülen hallere bak ya.
Allah düşürmesin Kadir.
Bunun kaçarı yok Pascal, hepimizin başına gelecek bu.
Ben gidip gelmez.
Aa, şimdi hava atıp duruyorsun, o zaman ne yapacaksın göreceğiz.
Bir formül buluruz.
Biz nereden geldik bu mevzuya kardeşim ya?
İstatistik de
Ha evet, istatistiklere göre kadın şoförlerin aklına kırmızı ışık görünce ne geliyormuştu bil bakalım.
saldırmak.
Boğa mı abicim bu kadın şoför dediğin?
Ne bileyim abim ben.
E, kırmızı ışık gören kadın şoförün aklına makyaj tazelemek geliyormuş. Pascal.
Do- doğru, doğru, doğru diyor abi. Benim görüyorum.
Kadın şoförlerin dikiz aynasını evdeki makyaj aynasından daha çok kullandığını biliyor muydun?
Bu da mı istatistik?
Yok, bunu ben direkt kafadan salladım.
Ama doğrudur be abi.
Ya benden boş şey çıkmıyor Pascal, görüyorsun.
Doğru, doğru, doğru.
Aragaz babasını bile tanımaz. This is Metro F M.
Pascal.
Kadir.
Abi kadınları neden bu kadar çok seviyoruz düşündün mü?
Yok. Sen?
Niye düşünmüyorsun abicim?
Ben düşünmem. Direkt severim.
Arkadaş senin sevgin bile tedirgin edici ya.
Neden?
E direkt severim diyorsun ya, o ne demek o?
Öyle fazla düşünmeyeceğim.
Ha, kadınlar düşünen erkeklerden hoşlanmazlar mı?
Yok.
Kadınlar ne ister Pascal?
İcraat oğlum.
Anlamadım.
Kadınlar icraat ister.
Nasıl icraat ister?
Her türlü. Aktif, girişken, böyle hocam.
Yapma ya.
Tabii. Öyle mi böyle mi?
Düşünürsen kabi dersin.
Ne olur? Al.
Kadın gider.
Allah Allah. Sen öyle mi yaparsın yani?
Her zaman. Hareket. Her zaman aktif.
Yani her zaman anın içindesin yani Pascal ha?
Evet abi.
Osho'nun zampara olanısın yani Pascal.
O şok kim ya?
Abi söylüyoruz ya, Hintli bir mistik.
Mistik mi? Mistik kim ya?
Abi mıstık değil lan, mistik mistik.
Ne iş yapıyor?
Abi hayatın gerçeğini buluyor, onu da müritlerine açıklıyor falan yani.
Bedava.
Valla üç beş bir şey atıyorlar mı bilmiyorum tabii yani.
Ben bedava söyleyeyim.
Bu hayatın gerçeğini mi açıklayacağım bedava?
Evet abi.
Bize hayatın sırrını mı vereceksin?
Evet.
Eee tamam ver Pascal.
Veriyorum. Madem gireceğiz kabire, sevişelim habire.
Bunu söylemiştin zaten daha önceden Pascal.
E söylesin de. Başka gerçek yok ki.
Ha.
Hep söylerim ben.
Aragaz.
This is Metro F M.
Ya bu at eti işine ne diyorsun bebeğim?
Hangi A T T?
Yok artık LeBron James.
Ah, pardon.
Ya abi bütün e, garbın afakını at eti skandalı sarmış. Bütün batı çalkalanıyor lan at eti, at eti diye. At eti yedirmişler sizinkilere hacı abi. Bir batılı olarak sen hala at eti nedir, eşek nedir, bu nasıl yedirilmiş falan o haberlere bakmadın mı hacı?
Hani ne bakayım ya? Benim olayım burası.
Yani benim olayım burası derken?
İstanbul, Türkiye. Gerisi bağlamaz.
Vallahi türbün oynamak iyi bir şey Pascal ama bu kadar da fazla kardeşim, bu kadar değil yani.
Abi ne anlat bakayım. Neymiş bu?
Abi bütün Avrupa'da hazır gıda ve fast foodlarda at eti çıktı. At eti bildiğin atı kesip yedirmişler.
Öyle mi?
Tabii abi bütün Avrupa aylarca çatır çatır at eti yemiş abi ve ünlü fast food, ünlü böyle markalar, restoranlar her yerde abi. Bildiğin nallı kuzu.
Abi Fr- Fransızlar zaten yiyor.
Hmm, sen yedin mi?
Yok ama mesela biliyor musun? Paris'te kasap var. At kasabı.
Aa nasıl? Paris'te at eti kasabı var ha?
Tabii ya.
Allah Allah. At eti kasabına gidiyorsun mesela, bana yarım kilo köfteli kıyma ver diyorsun. At etinden çekilmiş kıymayı alıp yapıyorsun köfteni, öyle mi?
E, mesela tabii.
Hmm.
Mümkün.
Vallahi büyük mutfağınıza büyük saygım var. Ya ama bir kavim de ne bulursa yer mi diye de insan arada soruyor. Yani aslında şöyle, at eti hani Türklerin de geleneğinde var. Ben tattım mesela.
Hmm.
Evet.
Abi nerede çektin bu at?
Ya çok ilginç aslında Pascal. Bir İtalyan aşçı diyor ki lazanyayı evde yapmak istesem kaça mal olur? Gidiyor lazanya malzemesi alıyor. Hamurdur, makarnadır, kıymadır. Bir kişinin maliyeti beş euroya çıkıyor.
Oh. Kol gibi.
Fakat hazır gıda firmaların ürettiği lazanyalar markette bir euroya iki euroya satılıyor. Aşçı diyor ki ya bu nasıl oluyor diyor. Bunun çıplak maliyeti beş euro diyor. Bu adamlar nasıl diyor iki euroya satarlar diyor. Sonra araştırmaya başlıyor. Bütün e, gıdalara bakıyor.
Hı-hı.
Tabii uzman da olduğu için şef bu. Alıyor onları, inceliyor etlerini falan. Aa, Tahlil ettiriyor. Bir çıkıyor ki bütün donmuş gıdalarda at eti var.
Of. Suyunda da koy.
Atları da Afrika'da kestirmişler.
Hı.
Paraları da Virgin adalarına aktarmışlar. Etleri de İngiltere ve Almanya üzerinden bütün Avrupa'ya, İtalya'ya, Fransa'ya, Hollanda'ya şey yapmışlar.
Of. Oh. Yarısı.
İşin ilginç yanı İngiltere kraliçesi yok mu?
Yaşa teyze.
Ha, o da at eti yemiş.
Yapma ya.
Ya bu İngilizlerin at yarışı merakı var ya, asillerin katıldığı böyle mavi kanların yarışabildiği bir at yarışında kraliçe de varmış.
He?
Yarışın gıda sağlayıcısı firma da bu e, at etini tedarik ettiği sonradan ortaya çıkan firmaymış. O zaman bilinmiyor tabi.
Yani ne diyorsun?
Abi koca İngiltere kraliçesi ondan sonra yani Your, Your Highness Elizabeth çatır çatır nallı kuzu yemiş diyorum, daha ne diyeyim.
<laughs> İyi olmuş.
Arayıp bir e, geçmiş olsun diyelim lan kadına. İngiltere, İngiltere kraliçesine.
Kim arayacağız? Şimdi mi?
Evet abi.
Var mı cibi?
Ya onun cebi yok da ama sarayın telefonu var.
Bana mı? Ara bakayım abi hadi.
Arayayım peki, arıyorum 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 arıyorum.
Çalıyor mu?
Ha, çalıyor çalıyor. Ha, açtı. Alo, selamun aleyküm abi. Ee, Wins, e, Windsor Sarayı değil mi abi? Bir, ha, biz e, İstanbul'dan arıyoruz abi. Kraliçeyle görüşecektik ya. Ha, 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 ha. Yapma ya, yapma ya.
Oğlum ne olmuş abi?
Ay kraliçe şimdi görüşemez diyor. At eti yedi diyor. <laughs> Motoru bozdu diyor.
<laughs>
Cır cır oldu diyor. Tuvaletten çıkamıyor diyor. Motoru bozmuş İngiltere.
Ah.
Alttan üstten diyor veriyor tayır tayır diyor kraliçemiz diyor.
Woo. Su gibi. Ay.
Hay Allah'ım. Abi şimdi bak bir kase yoğurt alıyorum. Bir yemek kaşığı da çiğ pişmemiş siyah çay döküyorsun yoğurdun içine. Karıştırıyorsun. Yediriyorsun haminleye. Ya da şey de yapabilirsin. Kahvenin üzerine birkaç yani kuru kahve bildiğin birkaç kuru kahvenin üzerine limon da e, yarım limon sıkıp onu da dayayabilirsin. Ama ben akabinde şey ver. Bir bardak su ver içsin. E, bir saat sonra beton gibi olur onun bağırsaklar.
Abi ya söyle ya. Fazla yedirmesinler.
Ha doğru doğru doğru. Şş, bana bak abi. Alo. Ayarı da fazla kaçırmayın. Ondan sonra kadın peklik olur yemin ediyorum.
Evet.
Bu sefer de beton gibi. Ha Pascal bundan sonra da diyor bak.
Evet ya.
Sıç, yani hay Allah geçmiş olsun deyin ya Hamine'ye.
<laughs>
Annemin ahiretli ya.
Öyle mi?
Ha, Ümre'ye gideceklerdi beraber de programları uymadı.
Öyle mi?
Ha.
Bak işte ister olur kadın.
İsa annemi arayayım söyleyeyim de bir geçmiş olsun telefon açsın.
Felsefenin dibine vuran program.
Madem gireceğiz kabire, sevişelim habire.
Aragaz.
This is Metro F M.
Pascal.
Kadir.
Abi bebekler niye ağlar?
Ne bileyim ben ya.
Bebek ağlamasına pek katlanabiliyor musun?
Evet.
Ya ben katlanamıyorum ya.
Ee, niye biliyor musun? Baba değilsin.
He.
Baba ol, tatlanırsın.
Katlanamam.
Abicim, insan var ya, çocuğun her şeyiyle tatlanıyor.
Sen katlandın mı?
Ben de nasıl?
Ya Pascal, çocuk sahibi olmaya korkuyorum ya. Acaba böyle hani çocuk sahibi olmaya korkanlara istediğin zaman yetişmiş çocuk almak imkanı yok mu?
E var tabii ya. Kimsesiz çocuklar var.
Ha sen şeyden bahsediyorsun, evlat edinmekten bahsediyorsun.
Evet abi. Al oradan.
Ay o çok o çok asil bir davranış da benim demem o değil yani.
Hazır. Ne?
Ya misal mesela üniversiteyi bitirmiş, askerliğini yapmış, meslek sahibi, genç böyle iyi kötü işe güce de başlamış, yirmi üç yirmi dört yaşında çocuğu alıyorsun mesela.
Yok artık.
Abi zahmetsiz direkt yani okulunu okumuş, askerliğini yapmış, en ufak bir zahmet yok. Kanka gibi başlıyorsun ilişki kurmaya böyle.
Yok abi ya. Tadı olmaz ya.
Niye abi?
Bebek kendi daha güzel.
Hmm. Abi güzeller de canavar gibiler ya.
Bak Kadir, insan var ya ne özlüğü biliyor musun?
Hmm.
Çocukların ebekliği. Ya bir tane ya.
Ne yapayım?
Çocuk yapalım.
Yok Pascal, ben o defteri kapattım abi.
Ya Kadir, yap diyorum ya. Bu genler var ya, devam etsin.
Aslında bir yandan da doğru diye. İnsanlığı şu üstün niteliklerimi taşıyan genlerden mahrum etmek de doğru değil Pascal.
E tabi.
Ee, böyle bir soru vardı ya. Şimdi hatırlıyorum. Bir, e, hanım hamile.
Hı-hı.
Mesela düşün yani hanım hamile, doktora gidiyorsun. Doktor diyor ki bebeğin ölü doğma olasılığı çok yüksek. Anneyi de öldürebilir ama doğarsa da prematüre zeka özürlü doğma ihtimali yüzde seksen, bebeği aldırır mısın diyor.
Evet ya, hemen.
Winston Churchill'i öldürmüş oluyorsun o zaman, biliyor musun? Ya da ne bileyim mesela e, Adolf Hitler savaşı kazanmış oluyor. Bütün dünyaya bulaşmış oluyor.
Yapma ya.
Evet abi, çünkü Winston Churchill bu durumdaymış. E, o demiş ki doktorlar yani bebeğin e, prematüre doğma imkanı var, alalım, aldırmamışlar. Ya çok ilginç değil mi? Biz ne diyorduk, nereye geldik?
Evet abi. Bebek arıyordu.
Ha, e, bebekler korktukları zaman gözleri büyüyüp öyle ağlıyorlarmış. Bir yerlere ağrıdığı zaman da gözlerini kapatıp ağrıyorlarmış, biliyor muydun mu?
E bana ne?
Ya benim anlamadığım o değil. Hala çözemediğim, her uçakta niye illa ağlayan bir bebek var?
Harbiden niye?
Abi kara kutuyla beraber ağlayan bebek mi koyuyorlar uçaklara bilmiyorum. Fix bu ya.
Ne demek istiyorsun ya? Aşk olsun.
Ne dedim ki?
Kara kutu falan. Bana mı laf soktun?
Kara kutu lafını sen niye üstüne alınıyorsun ki?
Ayıp Kadir. Ayıp ama.
Aman arkadaş bırak zenci alınganlığı yapma ya.
Heh, zenci de canım ya ya. Kara kutu ne lan?
Abi ben sana demedim ya.
Bırak ya ya. Yakışırsın ya.
Ya tamam arkadaş, bir şarkı çal Allah aşkına, ne saçmalıyorsun sen ya.
Lütfen alıcınızın ayarıyla oynamayınız. Aragaz yayında.
This is Metro F M.
Lütfen Twitter ve mail adreslerimizi verir misin kardeşim?
Vereyim canım.
Hı.
Metro F M at metro f m nokta com nokta t r.
Hı.
Bir de Twitter var.
Hı.
Metro Askizgi F M ve Aragaz.
Ee, çok güzel. Bekliyoruz efendim. Soru, görüş, fikir, beyanat her türlü.
Özellikle soru.
Soru da bekliyoruz. Şimdi soru gelmiş.
Korver gelsin.
Tarık kardeşimiz soruyor Pascal.
Sorsun bakayım.
E soruyor zaten. Diyor ki ne abi sevgilime bir S M S atmak istiyorum.
E at bize ne?
Ama bana öyle bir cümle söyleyin ki okuyunca sizin tecrübenize, yani bizim tecrübemize başvuruyor.
Ha.
Okuyunca erisin bitsin diyor.
Ben mi söyleyeceğim?
Evet abi.
Niye ben?
Abi romantik beyaz atlı siyah prens sen değil misin? Affedersin iki dakikada karıları bağlayan, on dakikada yatağa atan bilmem ne yapan.
<laughs> Benim.
E o zaman kral kobra, kara mamba diye ortalıkta dolaşan sen değil misin?
Benim.
Karanlık gecelerin acımasız yargıcı sen değil misin?
Benim.
E o zaman hadi söyle bir söz abi. Tarık sevgilisine yazsın kızın aklına alsın, erisin kız bitsin, tekrar aşık olsun.
İyi peki. İyi. Tarık yaz bak. Veriyorum. Kışlık ateşte pişir beni. Aşkımın dibi tutuşmasın.
Bu ne şimdi bu abi?
E aşkı sözü.
Abi romantizm deyince aklına bu mu geldi?
Evet. Ateşli abi ya.
Ateşli mi? Vallahi ben senin durumunu beğenmiyorum Pascal. Ben açık konuşayım. Sen uzun zamandır çapkınlık yapmıyorsun. Onun için saçmalamaya başladın oğlum.
Maalesef abi ya.
Kaç gündür uslu duyuruyorsun lan sen Müge'nin gazabından?
İki ay oldu.
İki aydır ortamlara akmıyor musun?
Yok abi ya.
Vay be Pascal. İnsanlıktan çıkmak üzeresin o zaman sen.
Ne yapıyorsun abi ya?
Abi sırtımı duvara dayıyorum. Ne yapacağım? Ne olur ne olmaz.
Ayıp ama ayıp sana.
Lan iki metrekare yerde zebellah gibi Pascal Numa'yla iki saattir yalnız kalan benim ayıp olur diyor. Bırak tedbirimi alayım ya. İki aydır hiç şeyde yapmamış. Harama uçkur çözmemiş.
Sana bak harbi.
Sen her şey, sen hareket eden, nefes alan her şeye bakabilirsin Pascal.
Kadir.
Ha.
Kerem düştü.
Ya
<laughs>
Türkiye radyolarının en baba programı Aragaz.
This is Metro F M.
sen kimsin ben senin masana geleceğim diyen diva çıldırmış, Londra'da konsere gitmiş.
Aa, gördüm gördüm gördüm.
Bülent Ersoy otuz üç yıl aradan sonra öyle mi?
Gördüm Kadir.
Nerede gördün lan?
Televizyonda, haberlerde.
Arkadaş hayır.
Film, film koktu.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Adamdaki adam da ne adammış. Yani sen Bülent Ersoy'u nasıl tanımıyorum ama adam belki İngiltere'de yaşıyorsa hani bunun delilini bilmiyordur. Sen nasıl Bülent Ersoy'u masaya çağırırsın?
Abi, abi bir dakika.
Hı. Hı.
Şimdi adam var ya, bir çağırdı, tamam mı?
Hı. Hı.
Bir fırça yedi, Bülent abla var ya, ağzına sonra gitti.
Hı. Hı.
Kulise gitti.
Öyleymiş.
Heh. Sonra tekrar geldi. Acamı çağırdı. Öpücü falan. Abi nasıl biliyor musun? Elinde tesbih. Mafya gibi.
Ha abi oraların ağır abisi.
Evet.
Ha, ha öyle mi?
Evet.
Ha bunu söylesene kardeşim, haberde bu eksik kalmış.
Tabii. Eh, eh. Ben gördüm. Evet.
Ha.
Sonra dedi ama Bülent abla sana soruyorum dedi.
Ha ne dedi?
Bu şarkının bu şarkı sana dedi.
Vay. Vay. Şimdi efendim olay şuymuş, tamam çözdük olayı. Ee, Türklerin yoğun yaşadığı bir semt var, e, Edmonton semti. Orada bir e, bin kişilik bir restoranda e, şey alıyor, sahne alıyor Bülent Ersoy. E, bir e, izleyici de ondan sonra masasına davet ediyor. Şarkınızı burada okur musun diye. Önce büyük arıza koparıyor Bülent Ersoy. Sen kimsin de ben senin falan, sahneyi terk ediyor, gidiyor kulise.
Tabii tabii.
Sonra bir haber gidiyor o abiye sen ne yaptın diye. Belli ki abi de Londra'nın ağır abilerinden dönüyor öpüyor.
Evet ya. Eh.
Böyle öptürürler işte adama. Onun için öyle her yere zar tut olmaz. O anca efendim burada magazin programlarında bir de jürilik yaptığın yerlerde olur o hot zot.
Tabii tabii abi tabii. Yani kendi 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 karizma yere, yere düştü.
E işte anca jüri olduğun yerde yaparsın bu nameleri ablacığım.
<laughs>
Öyle her yerde yaptırmazlar. Abi tespihiyle çıktı şakır şakır kendini öptürttü mü ha?
Tabii tabii.
Abi karanlık gecelerin acımasız yargıcıymış.
<laughs> Tabii tabii.
Tip de mi öyleydi? Aa, çok güzel.
Zeki, çevik, ahlaksız program.
Aragaz.
This is Metro F M.
Abi ne diyorsun futbol mevzularından?
Ne diyeyim Kadir ya?
Ya bu Drogba geldikten sonra ben futboldan soğudum arkadaş.
Niye baba?
Ya şimdiden Galatasaray şampiyon olmuş gibi yapıyorlar yani.
Abi biri olmaz ya.
Öyle deme abi, koca Drogba bu ya. Biliyor musun ben hala kendime gelemedim ha.
Ha, boş ver ya. Galatasaray var ya. Kötü ya.
Ya iyi futbola puan alınmıyor ki Pascal. Adamlar çatır çatır bir öyle ya da böyle alıyorlar maçları.
Sakin ol. Dur.
Pascal cebini çalıyor.
Benimki değil.
E, benimki de değil. Aa benimkiymiş abi. Aa yine İtalya'dan arıyorlar bak.
İtalya'dan mı?
Evet evet.
Hayırdır?
Kesin Vatikan arıyordur.
Abi aramaz mı?
Dur bakalım ha. Ee, açıyorum. Si. Si bambini. Buonasera. Aa, ben Kadir. Evet. Ne yapalım?
Ne diyor ne diyor?
E, Vatikan'dan baş kardinal arıyor.
Ne istiyormuş?
E, yarın kardinaller toplantısı var, gelecek misiniz diyor.
Biz ne?
E, papayı seçecekler ya.
E, gitme gitmeyin yok yok.
Alo Bambini, ya şimdi geçen sefer geldik, kapıdaki muhafız damsız içeri almıyoruz falan yaptı, madara etti bizi.
Evet. Evet.
Bizde tatlı bir kırgınlık oldu hacı be. Hafif bir dargınız be.
Ne diyor ne diyor?
Kaçta? Ha. Abi diyor siz gelin diyor. E, papayı seçin, adam başı beş bin euro çıkmazsa adam değiliz diyor. Çıkma yapacağız diyor.
Oo, giriyoruz giriyoruz.
E, Bambine geli o zaman biz tamam gelelim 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 gelelim. Uçak biletlerini gönder. İki kişi business. E, veg, vegetable değil kardeşim.
Evet evet evet.
Ha, biz et yeriz et. He. Yalnız o Kardinal Turkson var ya, ona söyleyin, onun hiç şansı yok.
Terbiyesiz ya.
Ha, bir de zenci olacak kardeşim. Ne demek ne yaptı? Geçen aradık, Pascal dedi ki peder benim günahlarımı çıkar dedi. Sizin Turkson dedi ki at bir iki yüz euro dedi, anadan doğmuş gibi masum yapayım dedi. Yakışıyor mu abicim bu koca kardinale bu sakalcılık, bu indiricilik, papalığın en güçlü adayına oldu mu yani, değil mi?
Evet ya.
Hacı ha?
Evet ya.
Bak bu çocuk günahları üstünde kaldı böyle el kadar sahibi, ne yapacak şimdi masum?
Ha, bir de Kadir.
Hı.
Günahlar birikti.
Ha bir de bir şey söyleyeyim. Geldiğimizde lütfen şu Pascal'ın günahlarını bir çıkarın. Dibini böyle kazıya kazıya bir temizleyin şunu Allah aşkına ya. Ya bunda günah çok birikti ya. Ha, oldu oldu o zaman geleceğiz biz, görüşürüz tamam.
Ne oldu oğlum?
Şimdi hacı yarın bunların kardinaller toplantısı varmış.
Hı-hı.
Pasaportu alıyoruz abicim. Zaten vizeniz var.
Ben Fransızım.
Ha, ha, benim de Schengen var abi. Yarın Roma'ya gidiyoruz öğlen vakit. Kardinaller toplantısında Papa seçiminde yağıyoruz, esiyoruz, gürlüyoruz. Ondan sonra adam başı güzel beş bin euro alıyoruz.
Evet abi ya. Giderim giderim ya. Oho o da iyi o da iyi.
E o zaman şimdi gidelim biz hazırlanalım hacı.
Hadi valiz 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 valiz.
O zaman bitiriyorum ben programı.
Bitirir bitirir bitirir.
O zaman yarın görüşmek üzere.
Hadi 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 bye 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 bye.
Hadi hoşça kalın o zaman.
Hoşça kal.
Pascal.